Tanzanya'nın kuzeyinde adeta başka bir gezegenden fırlamış gibi duran bir göl var. Natron Gölü. Burası sıradan bir su kütlesi değil. Gölün suyu aşırı yüksek bir pH değerine sahip, tam 10.5. Bu onu dünyanın en bazik ve en sıra dışı göllerinden biri yapıyor. Bu gölün sularına yanlışlıkla düşen hayvanlar için son oldukça trajik. Gölün kimyasal yapısı organik dokuları hızla etkisiz hale getiriyor. Hayvanların bedenleri mumyalanıyor, adeta taşa dönüşmüş gibi kıyılara vuruyor. Natron Gölü'nün kızıl ve pembe tonlarındaki manzarası büyüleyici olsa da bu güzellik ölümcül bir tehlike barındırıyor. İnsanlar bu gölde asla yüzemez. Aşırı yüksek baziklik deri ve gözlerde anında yanıklara ve kalıcı hasara neden olur. Bu göl doğanın hem hayranlık uyandıran hem de korkutucu yüzünü gösteriyor. İnanılmaz.